Diyor ki işlem öncesi mutlaka böbrek fonksiyonlarına bakılmalıdır hastanın diyor. Ya en basit, en basit. Acaba Muazzez Abacı'nın böbrek fonksiyonlarına bakılsaydı bu kadıncağızın böbreklerinin sorunlu olduğu bilinmez miydi, görülmez miydi? Böbrek hastasıymış Muazzez Abacı. Böbreklerine Amerika diyorsunuz, Amerika Birleşik Devletleri, New York diyorsunuz, bilmem bilmem ne hastanesi diyorsunuz. Havalı havalı hastane isimleri. Sen bu kadına kontrastlı sıvı verilmeden evvel, MR'ın anjiyo yapmadan evvel, kontrastlı anjiyo yapmak için gerekli bir işlem. Anjiyo yapmak için gerekli bir işlemi hastaya uygularken eğer o hastanın buna duyarlılığı, alerjisi olup olmadığını, duyarlılığı olup olmadığını, vücudunun bunu tolere edip edemeyeceğini sen test etmiyorsan 78 yaşında olduğunu da dikkate almayıp o zaman senin doktorluğun ne işe yarar? İşlem öncesi mutlaka böbrek fonksiyonlarına bakılmalı diyor. Bakın Doktor Yasemin Altıntaş. Şunun da altını çizeyim. Sakın yanılmayın. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, İngiltere, Fransa bilmem ne, Almanya bilmem ne. Hadi oradan. Bizim doktorlarımız, bizim hastanelerimiz, inanın bizim tıp insanlarımızın yanında hiçbirinin esamesi okunmaz. Bakın bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Bizim uzmanlarımız hakikaten işlerini kalpten, canla, başla yapıyorlar. Hastayı iyileştirmek için, yaşatmak için, o ameliyattan, o işlemden en başarılı şekilde çıkmak için. Bunu asla unutmayın. Muazzez Abacı eğer Türkiye'de bu işleme tabi tutulsaydı hem bir Türk sanat müziğinin kraliçesi olduğu için, Türk sanat müziğinin, Türk müziğinin en büyük ismi olduğu için zaten çok büyük bir ihtimam görürdü. Doktorlar tarafından el üzerine tutulurdu. Ne yapılması gerekiyorsa ki buna da işte bu teste dahil böbrek fonksiyonlarına bakılmalı. Daha okuyacağım şeyler var. Daha gerisi, daha başındayız. Hepsi tek tek yapılırdı Muazzez Abacı'ya. İnanın bana yapılırdı. Ve zaten insani değerlerimiz çok yüksek olduğu için zaten bizde vicdan duygusu hem dinimizden gelen bir duygu bu. Dinimizin hem de insan olarak Türk insanı çok iyilik dolu olduğu için orada koridorlarda hastaları yatırdıklarını görmedik mi? Kirli sepetine atar gibi hastaları koridorlara, sedyelerin üzerinde attıklarını görmedik mi? O bulaşıcı salgın günlerinde bundan 4 sene evvel, 5 sene evvel yaşadığımız o salgın günlerinde görmedik mi? Batı'da hastaların nasıl baştan sağma şekilde ölüme terk edildi, hastanelerin içinde bakılmadığını görmedik mi? Şunu söylemek istiyorum. İşlem öncesi mutlaka böbrek fonksiyonlarına bakılmalı.